Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün yine bahçedeyim. Seramda seramın otunu kazdım. Gördüğünüz gibi ve salatalıklarıma, domateslerime ip bağladım. Size de göstermek istiyorum şöyle. Salatalıklara ip bağladım ki böyle saracaklar yukarıya doğru salatalıklar ve ipe doğru tırmanacaklar. Çiçek açtı salatalıklarımız. Salatalık da döktüler size. Salatalıklarını göstereceğim. Bakın. İşte salatalıklarımızda küçücük küçücük salatalıklar var. Evet, domateslerime de şu şekil ip bağladım. Bunlara ip bağlıyoruz. Devrilmesin, yık, yıkılmasınlar yere. İpe doğru tırmanacak bunlar. Evet, gördüğünüz gibi salatalıklarım, domateslerim, biber, patlıcan. Burada da kendim yetiştirdiğim fidelerim var. Otunu kazdım bunların. İşte biberli fidelerim. Biber fidelerimi böyle bu şekil. Dolma biber, İzmir biberi ve köy biberi diyoruz. Köy biberi fidelerimi de yetiştirdim. Patlıcan fidem vardı burada. Onları diktim bugün bahçeye. Şurası boşalan yer. Patlıcan fidelerimi diktim. Daha orada da fideler var. Gördüğünüz gibi her yer fide dolu. Bunları dışarıdaki bahçeye dikeceğim. Burası sera içi zaten dolu. Marul fidelerim var yine. Biberler. Tavuk geldi seraya. Bak geliyor, eşecek buraları şimdi. Tavuklar çok aksi. Sen niye geldin ki? Çık. Evet, çık. Evet arkadaşlar. Perzilerim pazı. Perzi diyoruz biz, pazı. İşte kenarda böyle pazılarım var. Yeşil soğanım var. Marul. Evet, yine pazı. Bunun dolması, kavurması da oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Karalahana fidesi ekmiştim buraya da. Biz Karadenizler kara, karalahana yemeden duramayız. Onun fidesi var. Biberlerim çiçekte. Bunlar şimdi çiçekten sonra biber olacak demektir. Evet, çiçekteler. Sera içi sıcak olduğu için burası daha erken verecek sebzelerini bize arkadaşlar. Evet. Burası da kahvaltılık biber, kıl biber diyoruz. İşte ondan kahvaltılık biber ektim. Burayı daha kazamadım. Şimdi burayı kazacağım. Şu tarafı kazdım. Domateslerim, salatalıklarım. Evet, buraya gelince, buraya gezince ben çok hoşuma gidiyor. Yani benim için bir gezme gibi bir şey. A V M gezme gibi bir şey. Bahçemi gezdim mi hoşuma gidiyor. Seviyorum ya.
Evet arkadaşlar, size dut fidemi göstereyim. Seranın içerisinde bir tane de dut var. Kara dut bu. Arkadaşlar bakın. Çok güzel meyve vermiş. Bunlar daha olgunlaşmamış kırmızı olan küçükler şurada siyahlaşmışlar. Bakın orada da var. Burada domates fidelerim var yine. Tabletledim işte gördüğünüz gibi şu siyah tabletlere bunları küçük fideler küçükken tabletledim ve bu kadar büyüdüler. Şimdi dışarı ekeceğiz. Tohumları da şu kutulara ekmiştim. Sizinle daha önce paylaşmıştım. Tohumları da kutulara ekmiştim. Bunlar da çiçek fidelerimiz. Bunlar da çok güzel oluyor bu çiçekler bunlar. Size bunları da bahçeye dikince paylaşacağım sizlerle. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a emanet olun. Bana, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.